Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. BİM Market 15 Nisan 2025 Salı Aktüel Ürünler Kataloğu çıktı. Kişisel bakım, kozmetik, gıda ve temizlik ürünlerinden oluşan resmi kataloğu gelin hep birlikte inceleyelim. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. London Thomas Metal Otomatik Toka ikili paket 69 lira. Pril sıvı bulaşık deterjanı üçlü fırsat paket 148 lira 50 kuruş. Maybelline Fit Me fondöten 279 lira adet fiyatı. Tek süt marka yarım yağlı süt 1 litre 25 lira. Yörükoğlu az yağlı yoğurt 3 kilogram 89 lira 50 kuruş. Maybelline Fit Me kapatıcı krem 289 lira adet fiyatı. Morfose saç maskesi 25 ml 15 lira. Maxi Flash klozet ikili blok 44 lira 50 kuruş. Porçöz yüzey temizleyici banyo ve mutfak için 750 ml adet fiyatı 49 lira 50 kuruş. Maybelline Baby Skin makyaj bazı 209 lira. Talan zeytinyağlı sıvı sabun 3 litre 69 lira 75 kuruş. Urban Care saç toniği 200 ml 129 lira. Efsane yerli pilavlık pirinç 5 kilogram 227 lira. London Thomas metal mandal toka 39 lira adet fiyatı. Urban Care şampuan 350 ml 129 lira. Taft saç köpüğü 150 ml 105 lira. Doktor Oetker glazürlü cupcake 241 gram 59 lira 50 kuruş. Duru bulgur çeşitleri kilogram fiyatı 34 lira 50 kuruş. Taft saç spreyi çeşitleri adet fiyatı 105 lira. Tukaş kornişon turşu 1650 gram 59 lira 50 kuruş. Doktor Oetker zencefilli tarçınlı kurabiye 500 gram 60 lira. Maybelline New York maskara adet fiyatı 209 lira. Finish bulaşık makinesi temizleyici 250 ml 67 lira 50 kuruş. Maybelline krem allık 209 lira. Torku pötibör 700 gram 57 lira. Maybelline Made for All Stick Ruj 225 lira adet fiyatı. Cipso patates cipsi çeşitleri adet fiyatı 35 lira. Sofra kaya tuzu 1500 gram 12 lira 50 kuruş. Melis közlenmiş jalapeno turşusu 185 gram 25 lira. Torku sirke çeşitleri adet fiyatı 29 lira 75 kuruş. Sanita sumak 100 gram 25 lira. Oral-B hassas dişler için diş macunu 50 ml 39 lira. Talya masaj sabunu 110 gram adet fiyatı 49 lira. Torku çilek kremalı yulaflı bisküvi üçlü paket 55 lira. Komili ıslak havlu üçlü paket 49 lira 75 kuruş. Çınarköy beyaz sirke 2 litre 32 lira 50 kuruş.
Mahler %100 nar ekşisi 350 gram 59 lira 50 kuruş. Ülker tereyağı sıvı margarin 600 ml 49 lira 75 kuruş. Finish bulaşık makinesi tuzu 1.3 kilogram 67 lira 50 kuruş. Filiz yumurtalı bukle makarna 350 gram 25 lira. Beşli paket Nesquik gofret 35 lira. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi 67 lira 50 kuruş. Doğuş bardak poşet çay çeşitleri yüzlü paket 125 lira. Sabah paket margarin dörtlü paket 92 lira 50 kuruş. Tadımca yer fıstıklı bar 30 gram 8 lira 50 kuruş. Maybelline göz kalemi adet fiyatı 119 lira. Cafe Crown üçü bir arada hazır kahve 32'li kavanoz 139 lira. Safya ayçiçek yağı 5 litre 305 lira. Tchibo Türk kahvesi 100 gram 49 lira 50 kuruş. Duru hazır yemek barbunya pilaki 400 gram 26 lira 50 kuruş. Tukaş domates püresi 700 gram 25 lira. Tat domates salçası 1500 gram 77 lira 50 kuruş. Duru haşlanmış bakliyat çeşitleri adet fiyat 16 lira 50 kuruş. Duru hazır yemek bulgur pilavı çeşitleri 250 gram adet fiyat 24 lira. Knorr körlü noodle beşli paket 31 lira. Kemal Kükrer acı biber sos 250 gram 45 lira. Chef Seasons sos çeşitleri 28 lira 50 kuruş adet fiyatı. Tat ketçap ve mayonez ikili avantajlı paket 89 lira 50 kuruş. Heinz Amerikan Burger Sos 230 gram 45 lira. Bingo toz deterjan beyazlar ve renkliler için 10 kilogram 319 lira. Doğuş bitki çay çeşitleri 20'li paket 34 lira 50 kuruş. Uludağ az şekerli portakallı gazoz 2,5 litre 48 lira 50 kuruş. Red Bull şekersiz enerji içeceği 250 ml 29 lira 50 kuruş. Lupo 14'lü mega paket 75 lira. Simbat turna yemişi 150 gram 59 lira 50 kuruş. Nutfest kabak çekirdek 200 gram 47 lira 50 kuruş. Mesternut boncuk fıstık 500 gram 57 lira 50 kuruş. Keyifçe Antep fıstığı 500 gram 299 lira. Filiz yumurtalı uzun erişte makarna 350 gram 25 lira. Namlı siyah zeytin kilogram fiyatı 169 lira. Çamlıca gazoz altılı paket 65 lira. Lipton ahududu aromalı buzlu çay 1 litre 32 lira 50 kuruş. Nestle Nesquik Duo sütlü beyaz çikolata 70 gram 39 lira. Nestle kahve beyazlatıcı Cafe Mate 625 gram 115 lira. Nescafe çözünebilir kahve 100 gram 79 lira 50 kuruş. Nescafe Express Hindistan cevizi soğuk kahve 250 ml 39 lira 50 kuruş. Nescafe karamelli soğuk kahve 250 ml 39 lira 50 kuruş. Asperox bulaşık makinesi kapsülü 72'li paket 279 lira.
Beyaz ve sütlü çikolata kaplı gofret 38 gram 19 lira. Pofu kağıt havlu 12'li paket 89 lira. Damak Antep fıstıklı beyaz çikolata 55 gram 49 lira. Nestle beyaz çikolata 60 gram 27 lira. Gesaş geleneksel reçel çeşitleri adet fiyatı 59 lira 50 kuruş. Kotex hijyenik ped ekstra uzun gece 9'lu paket 45 lira. Bloom peçete 200'lü paket 39 lira. Comfort Family erkek çocuk boxer 5-10 yaş arası bedenli 79 lira 50 kuruş adet fiyatı. Comfort Family kız ve erkek çocuk ikili atlet 5-10 yaş arası bedenli 89 lira 50 kuruş. Comfort Family ikili kız çocuk slip 5-10 yaş arası bedenli 59 lira. Comfort Family kadın sütyen 80-85-90 beden 129 lira adet fiyatı. Casilli yüksek bel toparlayıcı kadın slip 269 lira. Bambu soket erkek çorap adet fiyatı 29 lira 75 kuruş. Casilli eşleşen kız çocuklar için soket çorap 7-12 yaş arası 49 lira. Örs Tekstil kadın patik çorap 18 lira 50 kuruş adet fiyatı. Naturlove saç bükücü taç 35 lira. Kadın desenli çorap 29 lira adet fiyatı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.